Bursaspor Kuşadası'nı konuk edecek. Maçın başlamasına yaklaşık 35 dakikalık bir zaman kaldı. Suat abiyle, Suat Paçacı ile birlikteyiz.
Evet.
Evet Suat abi, güzel bir gün. Maç için uygun bir hava, öyle değil mi? Çok soğuk yok, sıcak değil. Ben böyle havaları, böyle maçları severim açıkçası.
Evet. Şimdi 9. haftaya giriyoruz. 8 haftayı geride bıraktık. 2 beraberliğimiz, 6 galibiyetimiz var. Kupada yolumuza devam ediyoruz. Her şey Bursaspor'ların, Bursaspor taraftarının istediği şekilde gelişiyor. Tabii ki takımın da istediği şekilde gelişiyor. Bugünkü rakibimiz ligin son sırasında yer alan Kuşadası. Yani 8'de 0 yaptılar. Hiç galibiyetleri yok, puanları yok. Ve puan cetveline baktığında kolay bir rakipmiş gibi görünüyor ama bu maçların kendi içinde yaratacağı problemler vardır. Buna dikkat etmek lazım. Rakibin hangi seviyede olduğu, puan cetvelinde hangi noktada olduğu çok da önemli değil. Rakip rakiptir. Oyuncuların da bu felsefeyle, bu bakış açısıyla mücadeleye başlayacaklarını ve sonunu da güzel getireceklerini düşünüyorum. Bu arada kadrolar da açıklandı.
Evet, kadroları veriyorum.
İstersen onları da ver.
Anıl Ata, Eren Tunalı, Mehmet Yiğit, Taha Can Velioğlu, Abdullah Tazgel, Musa Çağıran, Yiğit Ali Bayrak, İlhan Depe, Ahmet İlhan Özek, Furkan Özyapı, Mücahit Can Akçay. Lig kadrosunu bozmamış Pablo Martin Bataja. Yedekleri de vereyim. Zekeriya Topaya, Muhammed Demir, Barış Dalkıran, Bilal Güney, Furkan Sakı, Hamza Gür, Mehmet Çetin, Mustafa Genç, Sedat Cengiz, Bora Yılmaz. Evet, Muhammed Demir haftalar sonra maç kadrosunda kendine yer buldu.
Evet, yani maçın başında ilk 11'de yok ama maçın ilerleyen bölümlerinde oynayabilecek durumda olduğunu düşünüyorum. Çünkü hafta arasında böyle bir bilgi almıştık. Artık iyileştiğini söylemişlerdi ama iyileşir iyileşmez tabii hemen sahaya atmak çok daha riskli olabilir. Maçın gidişatına göre Muhammed'in de o özlediğimiz Muhammed'in de sahada olacağını düşünmek bir nebze olsun biraz da içimi ısıttı açıkçası. Yani sevindim. Muhammed tabii yani Muhammed bizim için önemli bir oyuncu.
Kenarda bile olması öyle değil mi? Önemli.
Yani hücum organizasyonlarında takıma katkı sağlayacak kapasitede bir oyuncu. Dolayısıyla aynı kadroyla, kazanan kadroyla yolumuza devam ediyoruz. Mücahit'in yavaş yavaş ritmini bulduğunu düşünüyorum ben kupa maçında.
İlhan Depe'de keza.
İlhan Depe zaten bulmuştu geçen lig maçında. Muhammed de, Mücahit de
Ahmet İlhan diğer kanatta.
iyi bir performans sergileyecek durumda. Ahmet İlhan öyle, İlhan Depe öyle. İnşallah bugün güzel bir skorla bu karşılaşmayı tamamlarız. Çünkü yani ne açıdan neresinden bakarsanız bakın artık özellikle iç sahada oynadığımız karşılaşmaları kazanmamız gerekiyor. Yani burada puan kaybının olmaması gerekiyor. Aslında deplasmanda da aynı şekilde biz her maça maçın favorisi olarak çıkıyoruz. Bugün biz Kuşadası ile oynayacağız ligin son sırasında. Karşıyaka'da bizim Kuşadası'nın hemen üstündeki Velimeşe ile maçları var. Bir alttaki 3. sıradaki Silifke'nin de Bulvarspor'la maçı var. Yani ilk 3 takımla son 3 takımın karşılaştığı bir haftayı geride bırakacağız. İlk üçün kazanarak yollarına devam edeceğini düşünüyorum ben. Önümüzdeki haftadan itibaren Karşıyaka'nın biraz daha fikstürü bizden daha zorlu, daha zorlu rakiplerle mücadele edecekler. O zaman işte o aradaki puan farkını ortadan kaldırabilecek fırsatı elde edebileceğimizi düşünüyorum.
Evet, yine dolu tribünler önünde oynanacak yine kapalı gişe bir maç izliyoruz.
Evet.
Zaten Bursaspor taraftarı Türkiye'de gündeme geldikçe hiç düşmedi. Yani seyirci ortalaması da şu an Türkiye'de bir numara.
Evet.
Tüm profesyonel liglerdeki takımlara baktığımızda en dolu tribünlere oynayan takım Bursaspor.
Evet, yani artık yani tribünlerle ilgili bir şey söylemek maç öncesinde şuna benziyor. Yani bu maçta iki tane kale var. 11'er de futbolcu var. Bir tane de top var. Gibi bir şey. Her maç öncesinde bunu söyler misiniz? <laughs> Söylemezsiniz yani. Bunlar olmadan maç oynanmaz. Dolayısıyla Bursaspor taraftarlarının doldurmadığı bir tribünde de Bursaspor'un maçı oynanmaz. Böyle bakmak lazım hadiseye. O açıdan bakıldığında bugün yine keyifli bir 90 dakika izlemeyi umut ediyorum. Bursaspor taraftarının o bitmek bilmeyen coşkusuna ayak uyduracak olan Bursaspor kadrosu, sahadaki oyuncular da tribünlerin taraftarın hoşuna gidecek bir oyun anlayışıyla, bir oyun felsefesiyle, bir oyun akışkanlığıyla sonucu da bir araya getirebileceğini düşünüyorum açıkçası.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Maçın öncesinden bizden bu kadar. Umarız Bursaspor seriye devam eder ve Kuşadası galibiyetinin ardından yeniden Suat Paçacı ile birlikte keyifli bir sohbete imza atarız. Görüşmek üzere, hoşçakalın.